Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle oyunun sesini birazcık daha kısayım. Bugün sizinle birlikte arabalarla oynanan futbol yarışını oynayacağım. Nasıl bir şey ya bu? Şundan gireyim. İlk bir sezon olsun. Bekle bekle bekle. Haydi. Şuna bas. Ne? O Stars. Star. Reklam. Reklamı görmemişim. Oh. Çok karma karışık. Oh, hayır hayır hayır. Çok zor kontrol etmesi ya. Bir saniye. Buna gir. Hayır. Vur. Hadi geri geri gol be. Çok zor arkadaşlar kontrol et. Ben şöyle oynamam gerekiyor. Aman Allah'ım. Taklaya bak. Oğlum ben nasıl gidiyorum? Haydi Allah. Önüme pas at, önüme pas at. O buraya gelecek ki. Lan gidemiyorum, ben gidemiyorum. Lan. Çok saçma. İnşallah top. Bir saniye ben. Şu an ne yaptım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu silip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir oyun çıktı galiba. Yeni galiba. Mini futbol diye güzel bir oyun. Ter, e, kendiniz şey oluşturabiliyorsunuz. Çok güzel oyun. Mesela şöyle bakalım. Oyun güzel. Tamam, bir şey bir şey diyor. Yeni çıkan oyun bildiğime göre mini futbol, indirmenizi tercih ederim. İnternet mi ama onu bilmiyorum. Hiç oynamadım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geldik. Şimdi benim oynadığım oyuna geçelim. Tut kardeşim topu. on dokuz megabaytlık bir oyun. Oynamanızı tercih ederim. Güzel bir oyun gibi gözüküyor ama ben kaleye gol etmem. Bunu çoğu insanlar çekmiştir. Bayağı çoğu insanlar. Lan! Aha bir kişi öldürdüm.
Gol mü? Vur sana bırak topu vur. Aferin. Maçı kazanacağız ki. Bitti maç. Ha, şimdi ikinci round başlıyor. Al kardeşim pası. Gol mü? Hayır. Hayır. Hayır, topu yanlış. Şu an arkadaşlar kulaklıkla çekiyorum. Yanımdan biri bomba gönderdi. Şöyle üstten geçiyorum. Evet. Gol mü? Gol. Ya salak. Şöyle geri pas verdim. Çok güzel. Oo, tam bebeğim. Hop. Döndür bebeğim onu bana. Lan oğlum. Araba. Hmm. Oh, son anda. Şöyle. Gel kardeşim. Gelen ölür. Gelen ölür. Gelen ölür. <gasps> Oha, oyun dışı kaldım. Öldüm. Gol işte bu. Bu diyeceğim de kaybettik galiba. İkinci maçı bize geçelim. Bak bu sefer hepinizi öldüreceğim. Gol! Ya oğlum o da gol olmaz mı? O da gol olmaz mı? At kardeşim. Golünü at golünü.
Tamam, o top bende, o top bende. Şöyle özel bir çalım yapayım dedim. Araba. Şöyle geri alalım topu. Şöyle arka pas verelim adamımıza. Hadi. Pas at. Vur oradan bana. Ha, çok güzel. Önüme pas geldi. Koş diye bas. Olamaz. Çok keyifli bir oyun. Yükletmenizi tercih ederim diyecektim. Full. Gol mü? Gol mü? Vur. Sıkacak, sıkacak, sıkacak. Şuradaki adama pas verdim. Vur, tamam, sen o topu uzaklaştır. Hı. Havada uçan bebek. Sen kalede dur. Sen büyük adamsın. At. At. Uf, bir kill. Bir kill. Ya. Oğlum ikide bir de reklam gelip duruyor. At pası. At. At, düzelt, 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 düzelt. Ha. Ulti pençesi. Dışı, dışı top tutar. Son anda. Allah rahmet eylesin. Gol ol. Yes be. Gol. Hadi oğlum. Oradan bana pas ver. Aç topu. Topu al. Ver oradan bana pas. Çok güzel. Al sen o topu. Ben alayım o topu canım. Ee, çok güzel. Şunu da al. Al, al kardeşim sen onu. Sıkıntı yok, kazandık. O gol olmaz mı? O gol olmaz mı diyecektim de you win, kazandık. Bu ne lan?
Evet. O üç yıldız aldık. Bu videonun devamı gelmek istiyorsanız tabii ki de like'ları gömçürün. Bir de alta yazın hangi oyunu çekebilirim. Call of Duty bile çekebilirim. Bak Call of Duty. Gol! <laughs> Aa, kendi kaleme attım. Kendi kaleme attım ya. Koş bebeğim. Gol mu? Vallahi kendi kafama takılıyorum. Hop. Uuu, çalıma bak. Oğlum nasıl uçuş o? Arkadaşlar bu nasıl bir şey biliyor musun? Bu benim oldu. Cabbar. Evet gol be gol. Evet. Lan nasıl gol olmaz o? O nasıl gol olmaz? Böyle bir şans yok. O nasıl gol olmaz? Arkadaşlar neden videoyu durdurdum diyorsunuz? Çünkü o topu şöyle atayım ben. Şöyle yavaş yine gole atalım. O top şimdi bize gelmesin aynen. Git. Çok güzel çalım attım. Orası gol olmaz. Orası gol olmaz. Hadi oğlum. Al kardeşim o topu sana patlattı güzel. Böyle ultiyi dolduralım. Oo, çalıma bak. Gol mu? Gol! O nasıl bir şeydi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay.